Ahmedi Habeş fişekleri gururla sunar. Ahmedi Habeşi fişekleri, Ahmedi Habeşi fişekleri. Şimdi size Ahmedi Habeş fişeklerini tanıtacağız. Önce bir adet tüfeğimiz var. Tüfeğimizi görüyoruz yakından.
Evet. Tamam.
Gördüğünüz gibi.
Gözümüze sokmayın.
Evet. Gördüğünüz gibi Ahmedi Habeşi fişeklerini namluya sürüyoruz. Tamam mı?
Evet.
Şimdi Ahmedi Habeş fişekleriyle vurduğumuz ördekleri öyle bir fişek icat edilmiş ki Ahmedi Habeş fişekleri tavuğun veyahut da ördeğin tüyüne kadar yoluyor.
Tavukları. <laughs> Ya.
Ördeği incitmiyor, ördeği fazla yaralamıyor. Sadece başını kesiyor. Ahmedi Habeş fişeklerini az önce yaptığım atışta bir tane ördek vurdum. Size onu göstereceğim. Bu fişekle vurdum kendisini.
Ya.
Buyurun.
Buyurun gidelim.
Buyurun, takip edin. Avcılıkta Ahmedi Habeşi fişeklerini tercih ediniz, pişman olmazsınız. Ahmedi Habeş fişekleri. Buyurun. Bu Ahmedi Habeşi fişekleri domuz, kartal, dinozor, tilki, yılan gibi hayvanları vurabilirsiniz.
Evet.
İnsanlar üzerinde etkisi olmayan bu fişekler tüm av bayilerinde satılmaktadır. İtinayla satın alınız. Buyurun.
Ahmet Havaş dükkanından alabiliriz.
Yok, bütün av bayilerinde Ahmedi Habeş fişekleri mevcuttur. Buyurun.
Neydi?
Ahmedi Habeş fişekleri.
Tamam.
Buralarda bir yerde vurdum. Kayboldu herhalde. Evet, ördeğimiz burada. Bakın, yakından alın. Bakın. Gördüğünüz gibi Ahmedi Habeş fişekleriyle vurduğum, yani şu fişekle vurduğum ördeği görüyorsunuz.
Ya evet.
Sadece Ahmedi Habeş fişekleri başını kesiyor sadece. Ahmedi Habeş fişekleri, Ahmedi Habeş fişekleri. Tamam, kaydımızı bitirebiliriz.